Herkese selamlar. Bugün sizlerle biraz FED kararları üzerine konuşacağım ve yani hisse piyasası ve S&P 500 ve değerli metaller tarafı, tabii altın yeni rekorlara gidiyor. Biraz onunla ilgili fikir paylaşımı yapmaya çalışacağım. Ondan sonra da yayını kapatacağız zaten. Şimdi bu tabii çarşamba günkü karar iki açıdan ele almak lazım. Bir ekonomistler açısından, yani çünkü işte 110 tahmin, 110'un üzerinde hatta yani 120'ye yakın tahmin vardı Bloomberg terminalinde ve sadece 9, o da 8'den 9'a son gün bir güncelleme oldu. 9 tahmin 50 baz puan indirim bekliyordu. Piyasa tarafında ise vadeli kontratlardan gelen fiyatlamalar, işte Fed'in politika faizine dayalı kontratlardan gelen fiyatlamalar, olasılıkların yani işte son gün bile %60'ın üzerinde 50 baz puan indirim olabileceği yanlısıydı. Dolayısıyla hani biraz traderlarla ekonomistler ayrıştılar. Burada Fed'in kararı 50 baz puan şeklinde oldu. Ya ben de bu kararı doğru buluyorum açıkçası. Genel olarak hani şuradan bir şeylere değinelim. Yani niye 50 baz puan yaptı? Burada tabii yani FED beklentileri ya da Eylül ayı düşünceleri veya işte CNBC yayını, Bloomberg HT yayını vesaire 50 baz puan seçiminin doğru olduğunu, olacağını belirtmeye dilim döndüğünce çalıştım. Ama şurada hızlıca bir daha bir geçelim. Yani FED doğru olanı yaptı diyorum ama yani neden böyle bir şey diyorum? Yani yumuşak inişte kararlılar. Yani ekonomik beklentiler tarafında da birazdan göstereceğim. İşsizlik oranında 4'te 4'lük beklenti 2024 sonu ve 2025 sonu aynı tutulmuş. Bu önemli bir ayrıntı. Yani genelde eğer bir yıl sonuna doğru bir işsizlik oranında yukarı revizyon yapılıyorsa bir sonraki seneye de hafif de olsa bir yani onun üzerinde bir rakam koymak mantıklı olabilir. Ama öyle bir şey yapmamışlar. Büyüme tarafı işte %2'de sabit tutulmuş zaten. Yani yumuşak inişte kararlı. FED, daha doğrusu Powell, işte kendi geçirdiği FED yönetiminde yani herhalde legacy olarak bunu bırakmak istiyor.
En son 94-95 yılında yaşanabilmiş bir durumdu. O zamanlara da gidip bakarsanız işte yani orada da böyle birdenbire bir faiz indirimi yapıyor. Greenspan olması lazım. Ve bunu aslında tarım dışı istihdam verisinde çok böyle sürpriz bir eksi rakam gördükten sonra bakıyor, yapıyor. Ve bir yani yumuşak iniş de gerçekleştirebiliyor gerçekten. Burada da işte son, yani Temmuz ayındaki toplantı sonrası iki tane tarım dışı istihdam verisi geldi. Yani çok detaylı paylaştım, tekrarlamayacağım. Yani eksi bir rakam tabii ki yok ama detaylarda yani bir bozulma risklerinin daha çok olduğu bir yapı var. Dolayısıyla eğer yumuşak inişi legacy olarak bırakacaksanız, bu tarafta kararlıysanız niye 25'te başlasınız ki? Yani 50 yapmanın daha mantıklı olacağı net olarak söylenebilir. Tabii bu düşüncede o zaman 75 de olur, 100 de olur denebilir. Ona da bir şey demiyorum. Ama nokta grafikle beraber düşündüğümüzde yani yıl sonuna kadar eğer 75'ten fazla bir indirim bekleniyorsa, 25, 25, 25 yapılamayacaksa, bu tarafta da bazı kafa karışıklıkları gördüm. O da yani onu da söyleyeyim. Hani Eylül ayı toplantısından sonra Fed'in Ekim'de toplantısı yok. Kasım ve Aralık'ta var. Mesela Avrupa'da Ekim'de var, Kasım'da yok, Aralık'ta var. Öyle bir durum var. Yani her bir merkez bankasının kendi takvimi de tabii değişik oluyor. Her ay oluyor şeklinde düşünmeyin. Dolayısıyla eğer bir toplantıda 50 baz puan yapacaksa veya yapmasa bile, ya bundan sonra yapmasa bile öyle söyleyeyim, 50 baz puanı, ama 50 baz puan yapabilirim manası çıktıktan sonra bunu baştan yapmama bence büyük bir hata olurdu. Böyle bir hata yapmadı. Dolayısıyla sıkılaşma döngüsüne girdiğimizde ilk hata geç başlama ve az oranda artış yapmaydı. Bu sefer belki gene geç başladı. Yani onu zaman gösterecek. Temmuz'da da yapabilirdi gayet indirimi. Hatta 25 baz puan yapıp yani onu da destekleyen üyeler de vardı. Ya belki geç başlamış olabilir ama en azından bu sefer yani korkak bir şekilde davranmadı. Gerçekten cesur bir adım atmış oldu.
Şimdi bu hani neden 50 baz puanı devam ettirmemiz gerekirse yani enflasyon istihdam risklerinin dengelendiğini çok iyi gösteriyorlar. Ya ben zaten sene başından beri onu bir vurgulamaya çalışıyorum. Hani 2022 ve 2023'teki FED basın toplantıları ağırlıklı olarak işte enflasyonu düşürmekte kararlıyız cümlesiyle Powell'dan başlıyordu. Ama ondan sonra bu cümle çift riski yönetme şekline dönüştü. Bundan sonraki dönemde de yani istihdam piyasası risklerinin daha çok olduğuna veya olabileceğine bence önemli bir yanıt, önemli bir önden adım atmış oldu. Bu riskler biraz daha yüksek gibi görünüyor şu noktada. Tabii buna karşı argümanlar da var. Yani ben işte tarım dışı istihdam verisiyle, açık iş pozisyonları verisi detayıyla tarım dışı istihdam verisinin iki tane anketi üzerinden paylaşımlarda bulunuyorum. Yani gidip işte haftalık işsizlik başvurularına baktığınız zaman daha farklı bir resim çıkıyor. Bu ayrışmalar neden oluyor gerçekten bilmiyorum. Bu zaten ekonomik <laughs> yapıda, finans dünyasında oldukça tartışılan konular. Her neyse. Dolayısıyla risklerin dengelenmesi, yani birinci olarak yumuşak inişte kararlı bir FED, ikinci olarak işte risklerin dengelendiğini daha iyi vurgulayan bir FED. Üçüncü olarak nokta grafik, işte onu daha demin anlattım. Hani yıl sonuna kadar 100 baz puan bekleniyor. 3 toplantı vardı. 50'yi şu anda yapmasa Kasım veya Aralık'ta yapacak. Ya o zaman niye baştan yapmıyorsun? Diyaloğu çok olacaktı. Hani eğrinin gerisinde kalıyor. Hani o böyle Türkçe'ye çevirmek ne kadar doğru bilmiyorum ama behind the curve işte, yani faiz indirimlerini döngüsünde geride kalıyor. Diyaloğunun çok artmaması adına bu nokta grafikle beraber atılmış bir adım da bence. Onun dışında yani enflasyonda da gerçekten önemli bir yol alındı. Yani basın toplantısında önemli bir bence detay. Açık iş pozisyonlarında bundan sonraki azalımların yani işsizlik oranında yukarı yönlü baskıları arttıracağından belirtti. Bu bence önemliydi. Dolayısıyla yani istihdam piyasasıyla ilgili olarak işte birçok kelime kullanılıyor tabii, dengelenme, soğuma, yavaşlama vesaire. Ama bozulmaya doğru bir geçiş riskleri var. Yani Bu böyle bir risk varken enflasyonda da önemli bir yol kat edildiyken son 12 aylık işte TÜFE'ye baktığımızda yani çekirdek taraftaki artışın %70'i barınma tarafından geliyor ve bu gecikmeli bir kalem. Yani gecikmeli bir kalemi göreceğim diye beklerken niye istihdam piyasasını riske atsın? Yani bence de çok mantıklı bir şey değil yani. Dolayısıyla 50 baz puanlık bir indirim yaptım. Temmuz'da kıyaslandığında yani tek sayfalık karar metninde bayağı bir değişiklik var. Yani topu topu 2 aylık bir süre zarfında yani ilk paragrafta ikinci, üçüncü, sadece bir dördüncü paragraf, hatta karar, yani kararda bile işte bir üye 25 baz puanlık indirim istemiş. Yani bir de uzun zamandan sonra FED tarafında itiraz görmüş olduk. Genelde yani FED kararlarının çok itiraz edilmez, konsensus üzerinden yürülür. Mesela yani İngiltere Merkez Bankası öyle değildir. En son işte daha doğrusu ilk bu döngüde ilk yaptığı faiz indiriminde yani çok yakın bir sonuçla indirim yaptı. Mesela bu hafta ondan sonra yeni bir indirim yapmadı ama gene bir itiraz var. Her bir merkez bankasının kendi kültürü, kendi yapısı oluyor tabii. Ama burada yani karar metninde gerçekten çok fazla değişiklik var bence. Yani en önemlisi bence 3. paragrafta supporting maximum employment kelimesinin şuraya enflasyonla beraber konulması olmuş. Yani işte çift riski hem yani ikiz risk, özür diliyorum, ikiz risk diyorum. Dual mandate, işte çift hedeflemede hem istihdam piyasasını hem enflasyonla mücadelesini güzel bir şekilde göstermiş oluyor. Birçok farklı işte büyümede biraz daha negatif ton almış vesaire, enflasyonda biraz daha pozitif ton almış vesaire vesaire. Ekonomik beklentiler ve nokta grafik. Yani bu tabii ya şimdi burada ya gerçekten şu yani Haziran ayındaki beklentilerin 3 ay sonra bu kadar sert revize edilmesi gerçekten çok tabii enteresan. Yani Haziran ayında %4'lük bir işsizlik oranı yıl sonunda beklenirken 2024 için bu rakam 4.4'e yükseltildi. Benim işte bu FED haftası öncesindeki pazar günü FED beklentileri paylaşımında yani burada 4.4, 4.3 yani bu rakamlar görülebilir şeklinde belirtiyordum ve 50 baz puanlık indirim beklentimi de aslında bu oranda yukarı yönlü revizyon şeklinde konumlandırıyordum. Yani gerçekten önemli bir revizyon. Şimdi bence artık hani şu taraf çok önemli bir detay olacak. Yani 4.4 2024 beklentisi sonrası 2025'i de 4.4'te sonlandırabilecek mi? Yani yumuşak inişte kararlı FED ama bunu gerçekten yapabilecek mi? Bunu göreceğiz. Yani bu tabii kolay değil. Bence bu karar sonrası iki tane şey tabii çok tartışılacak. Birincisi işte bu yumuşak inişin gerçekleştirip gerçekleştirilememe durumu. Yani geçmişte çok nadir bir olay, işte 90'lardan örnekler veriyoruz ama yani biz içinde bulunduğumuz zaman dilimi de pandemi sonrası çok ciddi bir anomalideyiz. Yani işte o anomalilerden biri 2-10 yıllık makası diyebilirsiniz. O anomalilerden biri işte ne bileyim Çin tarafındaki ekonomik verilerde çok ciddi bir yavaşlama olmasına rağmen iyi kötü piyasaların, yani tabii Çin piyasaları değil ama iyi kötü global piyasalarında risk iştahında çok ciddi bir bozulma olmaması şeklinde gösteriyor. Yani kısaca yani ya da işte daha önemli detaylardan tarım dışı istihdam verisi içindeki anketlerin ayrışması, tarım dışı istihdam verisi ile veri setiyle haftalık işsizlik başvurularının ayrışması, öncü indikatörlerle <laughs> Atlanta Fed'in <laughs> büyüme verilerinin beklentilerinin ayrışması. Yani birçok şey verilebilir işte. Yani siz ekonomiyi tık diye durdurmaya çalıştığınızda global ekonomiyi bir tuşa basarak, tabii bu çift yönlü bir yapı oluşturuyor. Sıkılaşma döneminde de enteresan ayrışmalar oluyor. Gevşeme döneminde de enteresan ayrışmalar oluyor. Dolayısıyla pandemi nedenli belki bir şekilde yani o ekonomik verilerin analiz edilmesindeki zorluğun ortaya çıkması, geçmişte kıyaslamalarda, pandemi sonrası dönemin ve bu normalleşmenin de öyle yani 3-4 yılda değil belki çok daha uzun zaman alabilecek bir yapıda olabilecek olması belki bir noktada gerçekleştirebilir ama geçmişteki bunun örnekleri çok az. Dolayısıyla birincisi yani yumuşak inişi gerçekleştirebilecek mi? Ve yani 2025'te 4.4'ün daha çok üzerine çıkmayacak bir yapı olacak mı? 4.4 hedefi gerçekçi olacak mı? Birincisi bu. İkincisi de nereye kadar faiz indirecek? Yani bu da önemli bir tartışma konusu.
Burada 2.9 işte uzun vadeli politika faizi beklentisi var. İşte %3 tarzında bir rakamla geliyor karşımıza. Ya tabii bunu da cevaplayabilmek için yani R star ne? Yani natürel faiz oranı ne? Ekonomiyi ne ısıtan ne soğutan, enflasyonu ne coşturan ne azaltan, işte %2 hedefiyle paralel götüren istihdam piyasasını ne çok heyecanlandıran ne çok moralini bozan filan bu oran ne? Onu bilmek gerekiyor. İkincisi benim 10 yıllıklar tarafındaki bakış açım, yani term premium, zaman primi nasıl şekillenecek? İşte mesela şu anda 2-10 yıllık makasının tekrardan artıya geçtiğini gördük. Yani ikinci noktada işte FED nereye kadar faizleri indirebilir? Bunda da o değişkenleri saydım. Yani bunlar ya bu tarafta çok ciddi bilinmezlikler var. İşte R star'da demografik yapıdan üretkenliğe. O üretkenliğin içinde de mesela çok enteresan, bu son okuduğum kitapta The Singularity is Near isimli kitapta çok keyifli güzel bir ayrıntı vardı. Yani sonuçta örnek veriyorum, hani şu anda da yakın bir noktada olduğumuz için bu örneği vereceğim. iPhone 16 diyelim. Türkiye'deki satış fiyatını bir köşeye koyalım. Hani global bazda ya bu iPhone 16 ile iPhone 10 arasında satış fiyatlarında çok ciddi farklar yok. Yani tabii ki fark var. Tabii ki yüzdesi olarak fark var. Ama yani bu kadar daha gelişmiş bir teknolojik ürünü onun çok daha az gelişmiş versiyonuyla kıyasladığınızda çok ciddi kat kat fiyat farklarıyla almıyorsunuz. Benzer bir şey mesela bilgisayarlarda da düşünün. Yani gidip 90'lı yıllardaki bilgisayarlara ödenen para, 80'li yıllarda ödenen para ve günümüze geldiğimiz noktada. Dolayısıyla bu teknolojide çok acayip bir deflasyon barındıran bir yapı var. Daha doğrusu ekonomik üretkenlik konusunda GDP'de gözükmeyen, yani parasal rakamla gösteremediğiniz ama hayat kalitesini arttıran bir detay var. Şimdi bunlar filan düşünüldüğü zaman işte yani FED nereye kadar indirir sorusu o kadar kolay cevaplanabilecek bir konu değil. Bilinen bir bilinmeyen. Bu çok tartışılacak. Yani şu an için öngördükleri 2024 sonuna kadar işte 100 baz puan, 50'sini yaptı, 25-25 daha planlıyor diye şey yapıyoruz. 2025'te de bir 100 baz puan daha.
şeklinde gelecek. Yani ben genel olarak yapıyı, ben tabii gün içi çarşamba günkü fiyatlamalarına baktığınızda işte altın 2400'lere, hatta şöyle bir şeyde yapalım, nokta grafik yapısında şuradan hızlıca bakabilirsiniz, pardon, şöyle göstereyim. Hani piyasa fiyatlaması noktasında altın işte 2600'e gitti hızlıca, daha sonra çat diye geri geldi, bir kar satışı oldu. Çarşamba günü dahilinde söylüyorum. Ondan sonra ne bileyim endekslerde bir çok iyi bir yukarı hareket oldu, geri geldi vesaire. Genel yapı, yani Fed'i değerlendirdiğimde karar, işte ekonomik beklentiler nokta grafikli basın toplantısında ben yumuşak inişte kararlı bir FED ve faiz indirim döngüsüne girmiş bir FED tabii ki hisse piyasası için pozitif bir yapı oluşturuyor. Zaten burada S&P 500 FED öncesi yeni bir rekor kapanış yapamamıştı. Ama FED sonrası 39. rekor kapanışını yaptı. Gidip işte CNBC yayınını da izlerseniz hani orada anlatmaya çalıştığım şey, onu da LinkedIn'dan paylaştım. Sevgili Meryem sağ olsun davet etmişti. Yeni bir rekor kapanışı olabilmesi için ve olabilmesi FED kararlarına bağlı deyip 50 baz puanın endekste yeni rekorların görülmesi açısından pozitif bir etki yaratabileceğini. Çünkü proaktif olmakla korku içerilmesi arasında fark olduğunu anlatmaya çalışmıştım. Ben de başta korku olabilir diye düşünüyordum ama geçtiğimiz 2 aylık süreçte Temmuz ayından itibaren ekonomik veri setlerinin geneline baktığımda proaktif davranma daha makul, daha mantıklı bir noktaya bizi getiriyordu. Dolayısıyla hani bu yapı endekslerde yeni rekorları destekliyor S&P 500'de. Onun da bir tanesini zaten Perşembe günü yaşadık. ABD'de işte S&P 500 rekor kapanışı gerçekleştirdi. Bugüne gittiğimden şuradan şey açalım. Bugüne gittiğim zaman altın fiyatları yani 2620'leri falan gördü herhalde. Bugün şöyle bir daha bir açayım. Yani 2620'ye yakın bir noktadan geri çekilmiş 2605 seviyesi deyiz. 2620'lere yaklaşan bir altın fiyatı, rekor kıran bir altın fiyatı. Keza gümüş tarafında da 31'in üstündeydik en son. XAG, USD'ye bakalım. Şuradan Biraz altına gerilemişiz ama gün içi 31'lerin üzerinde tekrardan çıkmıştık. İşte 31.40'lara kadar bir yapıdayız. Dolayısıyla ABD endekslerinde rekor kapanışlar şu an için destekleniyor. Yani bugün olmaz, pazartesi günü 40. Rekor kapanışı olur. Salı günü 40 veya olur. Yani ama genel olarak rekor kapanışlar destekleniyor. Değerli metallerde de pozitif görünüm destekleniyor. Anlamakta bir miktar zorlandığım taraf 10 yıllıklardaki durum oldu. Yani 2 yıllıklarda aslında bir miktar gerileme var. Bu da normal. Yani para politikasının, yani politika faizinin daha çok etkileyeceği taraf tabii ki 2 yıllıklar verim eğrisinin daha ön kısmı olacak. Ama 10 yıllıklarda çok böyle ciddi bir aşağı yönlü hareket olmadı. Ya bunu daha önceki videolarda da sezonsallık işte Eylül ayı sezonsallığı videosunda görebilirsiniz. Hani Eylül-Ekim ayları çok tatlı geçmiyor. Genelde Kasım ayında hareket geliyor. Dolayısıyla burada FED sonrası hemen bir hareket olmadı ama Kasım ayı sezonsallığıyla beraber bence hala aşağı yönlü hareketler ve 3.30-3.50 bandı aralığı bana makul geliyor. Yani tabii ki hatalı çıkabilirim ama yani 4.80'e gittiği zaman da bu noktalara gelebilir diye düşünüyordum. En azından tekrardan 4'lerin altına indiğimizde bu hedefin gerçekçi olabileceği noktaya, piyasanın daha çok inanabileceği noktasında. Dolayısıyla yani şu an için FED sonrası burada çok sert bir hareket görmedik aşağı yönlü. Ama bu ileride olmayacak anlamında gelmiyor. Böyle bir şey söyleyeyim. Yani benim şaşırtan bir fiyatlama buydu. Yani daha böyle bir aşağı yönlü biraz daha hareket beklerdim. Çok olmadı ama. Onun dışında bu haftanın kapanışıyla beraber zaten şu dolar endeksinde 200 haftalık ortalamaya biraz daha odaklanma gerekiyor. Şöyle göstereyim size. Yani bugün gene yani bu hafta daha doğrusu bir aşağısına geldik ama şu anda yukarısındayız. Yani şu ortalamanın altında 2021 son çeyreğinden beri bir kapanış yaşamadık. FED madem gevşeme döngüsünde bir noktada bu yaşanacaktır diye düşünüyorum. Yani diğer merkez bankaları da gevşeme döngüsünde diye düşünebilirsiniz. Doğru. Ama yani ona vereceğim cevap da yani Aslında dolar bir fonlama aracı, euro bir fiyatlama aracıdır. Yani çok zaman zaman görünmez ama şu anda mesela dolar, USD, JPY'de tabii politikaların ayrışması vesaire şu fiyatlama dinamiklerini de unutturuyor yani. Ben kariyerim içinde gördüğüm işte o yaklaşık 15 senelik zaman diliminde mesela riskten kaçışta Japon yenine talebin arttığı zamanlar, işte İsviçre frangıyla benzer fiyatlamalar içinde bulunduğu zamanlar Japon yeninde. Ya da Euro'da yani ben mesela bütçe falan yaptığım <laughs> dönemler olmuştu. Orada mesela 1.20 rule of thumb alıyordum. Hani bir ona da gitse, 1.20'lerin üzerine de çıksa hani aldığım rakam genelde oydu. Dolayısıyla hani biz bu Fed'in sıkılaşma döngüsünde dolar endeksinde ciddi bir yükseliş yaşadık. Yani şuralara geldiğimizde işte Euro dolarda bir seviyede, birin altının görüldüğü seviyeler. Daha sonra USD JPY'de 165'lerin üzeri, GBP USD'de 1.10'lar falan, yani 1.10'ların da aşağısı da galiba görüldü. Yani neyse şimdi açıp bakmayacağım. Yani genel olarak çok sert bir güçlü dolar teması yaşanmıştı. Yani önümüzdeki dönemde bence bu değişecek ve 50 baz puanlık önden bir hareketin gelmesi bence bunu bir miktar tetikliyor. Yani şu sorular da geldi bana, hani enflasyon riskleri hiç mi yok? Var tabii, yani yok değil. Ama eğer istihdam piyasasında o bozulma riskleri devam ettiği sürece süper çekirdekte iyi kötü bence dezenflasyon süreci devam eder. Ve gecikmeli etkilerin daha çok öne çıkmasıyla en azından enflasyondaki yukarı yönlü risklerin istihdam piyasasındaki aşağı yönlü risklere kıyasla daha az olduğu söylenebilir diye düşünüyorum. Aktaracaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.